Gösteremem göremediğimden.
Göremediğimden elimdeki silah doluydu, kafama doğruldum.
Elimdeki silah doluydu, kafama doğruldu. Tüm yanlışların içindeki tek doğruydum.
Tek doğruydum, bardağımı viskiyle doldurdum.
Bardağımı viskiyle doldurdum, yerini doldurdum.
Yerini doldurdum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Jhin oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Hadi çıkarayım lan. Ne olur çıkarayım lan. Normalde Jhin'in bu kostümünde C T R iki basınca Teemo çıkabiliyor bazen. Ama çok düşük bir ihtimal. Belki çıkarırız. Farmlar geldi ya. Şimdi karşımızda Kai'Sa Neeko var. Biraz sıkıntı bir laning. Jhin'i zaten Kai'Sa'nın karşısına gayet alınabilen bir pick. Çok gördüğüm bir pick. O yüzden biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Adamlar hala gelmedi. Bir maç çalıda beklemiyorlarmış. Dördü de vuralım. Bir tane farmda kaçsın, bir şey yapacak bir şey yok. Bu Neeko. Biliyoruz zaten. Şimdi bu ürün olarak Karasat tercih ettim. Çünkü karşımızdakiler biraz daha kırılgan. Bu yüzden işe yarayabilir. Planlarım o yönde yani. İkiyiz. Son saniye iki seviye atladı. Ölmüş olabiliriz. Ölmem ölmem, sıkıntı yok. Hiçbir şey olmaz. Güzel. Çok lucky oldu ya. Son saniye seviye atlaması bayağı sıkıntı oldu. Ama çözdük, sıkıntı yok. Bir daha gelebilir adam. Dikkatli oynamamız gerekiyor. Biraz trollediler. Zaten el, el o kadar yüksek değil. Biraz muhabbet etmek istediğim için düşük elo'da oynuyoruz. Normalde kendi elom Diamond Master, Diamond iki Master arası derim kendime herhalde. Şimdi karşımdakiler çok fazla kırılgan olduğu için Karasat oynuyorum. Ayağı çabuk da tercih edebilirsiniz. Ama ben bunlara karşı bir Karasat daha iyi olacağını düşündüm. Eşya olarak da e, en fazla hasara çıkabileceğim Youmuu, Ebedi Kılıç, Bombardıman tarzı bir şey deneyeceğim. Normalde tahsilde alabilirsiniz ilk eşya. Ama ben biraz daha fazla savurmak istiyorum. O yüzden Youmuu oynayacağım bu maç. Normalde üst seviyede E açmasanız da olur yine. İkinci Q'yu da verebilirsiniz D P S için. Şimdi ben base atmıyorum. Şu e, Teemo. Teemo diyorum. Jhin'e öyle kolay kolay bir şey yapamazsın oyun başı. Kai'Sa normalde Jhin'e karşı iyi bir pick. Tabi biraz da değerlendirmek gerekiyor. Güzel, dodge'larımızı attık. Sup dışı olmaz. <laughs> Niye bak oğlum adamı. Şimdi karşı jungle'a bakmadım. Buralarda olabilir. Ee, Neeko'yu gördük. Hangisi Neeko olduğunu biliyoruz. Güzel. Onu yememek daha iyi olurdu. Sıkıntı yok. Ölmeyiz. Dümdüz çıkar gideriz. Hatta dönüp kesebiliriz. Biraz zor. Bence burada bir şey yapmamıza gerek yok. Yani çıkmaz gibime geliyor. Büyük farmın önüne geçebilirdim. My bad oldu. Sıkıntı yok. Çıkalım. O niye parlıyor lan? Kostüm değil mi? Evet. Kostüm yüzünden parlıyor oğlum adam. Çok kötü ki bunun için.
Bence yaptığı çok kötü ya. Kanka, ee, anla ki. Gereksiz oldu. Yapmamamız gerekiyordu. Lee Sin'e güvendik. Yapacak bir şey yok. Hani asla bir şey yazmayın. Takımdakilerle uğraşmayın. Çünkü herkes kendisinden iyi bildiğini düşünüyor oyunun. O yüzden chat'tekilerle hiç konuşmayın. Adama sö şu an mesela sö sö adam mesela şu an hak ediyor küfür et küfür etmemizi. Ama öyle bir şey yapmayacağız. Gerek. Ya bu adamla kavga etsem hayatımda hiçbir şey değişmeyecek büyük ihtimal ya. Vallahi Ece'yle bir tane video attık. Bin izlendi. Hiç bekle bekliyordum aslında. Yalan söyleyeyim. Ece o iyi göl muhabbeti çok fazla tutuyor bu Türkiye'de. Anlamadığım bir şekilde. Ama yani Ece'yle çok zor ya video çekmek. Bence belki ikisini, ikincisini çekebilirim. Ama Ece'yle oynamak biraz mental hasar bırakıyor insanda. Gördüğünüz gibi. O yüzden sıkıntı gibi duruyor biraz. Şimdi karşıya bakalım. Ee, A D, A P, A P, A P. Bu maç belki Merkür alabiliriz. Atiklik yerine Merkür de gayet iyi bir tercih gibi duruyor şimdilik. Koridorumuz burada çok kötü yani. Yuumi bence oyundaki en useless supportlardan birisi. Lane'likte en azından. Çok zor yani Yuumi ile oynamak. Hangisi şey? Tamam, burada yok. Neeko burada yok. Yok. Yemedi. Adam sıçrattı. En azından kafamız biraz daha rahatlar. Burada mı? Bu wave'de yok gibi. Double atacak bana. Atmadı. Bu wave'i hızlı pushlayıp base atabiliriz. Ah, o tutsa güzel olurdu. Bir tane auto çıkarmak istiyorum. Tutsaydı çık tutmadı. Dakika sekizde beş tane kara hasatımız var. Bence bayağı iyi durumdayız. İtem de bitti. Dakika sekiz. İtem yoğunumuzu da bitirdik. Bu wave Cannon wave mi? Cannon wave değil ya. Tamam. Ah ulan. Ulan ulan bir canla kaçıyorlar, çok sinirleniyorum. Wave Cannon wave. Pushlamamızın o kadar bir önemi yok. Ama en azından pushlayıp base atmamız daha iyi olur. Neeko da yok burada. Tamam, güzel. Hiçbir şey kazandırmayacak bize bu arada bu. Belki kötü bile olabilir. Lane bize pushlayacak. Bir sonraki wave'de. O yüzden kötü bile olmuş olabilir. Ama sıkıntı yok. Her türlü toparlarız, her türlü ayarlarız bir şeyler. Bir tane de ayakkabımızı çekelim. Lane'e gidelim. Şimdi daha demin lane'i pushladığımız için farmlar gelip bu farmları vurdu. Bu farmları vurduğu için bunlar üçü birleşip bir tane farma vurdu. Neeko olmasaydı zaten lane yine bize pushlayacak. Ama tüm wave'i kaybetti Kai'Sa. Güzel oldu. Tüm wave'i kaybetti Kai'Sa. Bayağı worth bizim için. Çok iyi durumdayız. Farm olarak da eşitiz. Bunları alınca eşit olmayacağız. Bunlar S S. Dikkat et, çalı yürüme öyle. Anlayamadım.
Oğlum ultin varsa niye söylemiyorsun? Güzel. Ah, büyü alamadık. Ultisi olduğunu bilmiyordum bizim adamın ya. Bizim Lav'ın ultisi olduğunu bilmiyordum. Çok dikkat edemiyorum oyuna ya. Şimdi bu wave'i push edip direkt base atacağız. O nasıl ölmedi? Hatta bir tane barikat alabiliriz. Bu yaptığımız aç gözlük. Umarım aç gözlüğümüzden ölmeyiz. Jungle'da buralardaymış. Kafa rahat. Umarım base'imi bozamaz. Tamam, bozmadı. Şimdi buradan ebedi kılıca gideceğiz. Cebimizde hızlı bin üç yüz gold varken ayakkabı bitirmek yerine ebedi kılıcın kılıcını alalım. Tamam, kılıcımızı da aldık. Koridorda gidiyoruz. Burada çok güzel wave geldi. Hiçbir şey kaybetmedik bu wave'den. Ha, oraya ben yürüyemiyorum ya. İnşallah Blue'yu kendi almıştır. Almış ay, güzel. Şimdi bunun hangisi? Neeko. Neeko yok. Ah. O nasıl iyiydi ya. Alalım. Ulti atıp da alabilirdim kill ama ulti biraz ee, riskli olabilirdi. Benim Jhin ultilerim o kadar iyi değil. O yüzden kill direkt almak mantıklı geldi. Yani garip bir oynayış oldu. Anlamadım. Ejder'den niye çıktı? Biz zaten buradayız. Ayıkamadım ya. Şimdi de Merkür adımları alacağım. Çünkü çok fazlasıyla bir A P hasarı var karşıda. Ve biraz stunlar da var. Neeko stun'ı falan filan. Onlardan kurtulmak için bu itemi aldım. Ne kadar mantıklı tartışılır. Profesyonel oyuncudan e-spor maçında büyük bot hatası. Buradan çıkalım. Burada hemen birilerini gördüm. Buradan tek bu gelmiyor bence. Bu arada her gün elimden geldiğince her gün saat yedi, altı gibi yayın açmaya çalışıyorum Kick'te. Eğer vaktiniz olursa, müsait bir anınız olursa oraya da gelebilirsiniz. Yani çok win alamıyorum <laughs> bu ara. Ama ya yine de eğleniyoruz. Kendi aramızda takılıyoruz bizim arkadaşlarla. Bilginiz olsun yani her gün altı buçuk yedi gibi Kick'te yayın açmaya çalışıyorum müsaitsem. Hiçbir şey olmaz. Yani garip bir hareketti. Ondan ölmeyeceğimiz çok belli. Hiç korkmadım bile. üç tane farm var. Bunlarla kule alamayız. Şimdi burada bir tane kule alalım. Kafamız rahatlasın. Belki mid'e falan yürürüz. Dün de bir yayında söylemişti Jhin Jhin videosu yapar mısın diye. Dedim bari böyle Jhin videosu yapayım. Yoğunlu ebedili güzel bir build yapalım. Şimdi ebedi bittikten sonra bir item tavsiyesi vereceğim. Biliyorsunuzdur büyük ihtimal ama yine de ben söylemek istiyorum. Bir de böyle hani düşük elo'da biraz daha sohbet muhabbetli mi yoksa yüksek elo'da rank kasmaya çalıştığım, ya yüksek elo dedim de ne kadar yüksek bilmiyorum. Diamond iki benim main char'ım. Yani Diamond elo'da biraz daha sessiz ama daha iyi maçlar mı? Yoksa bu elo'larda full muhabbet ederek konuşarak oynadığımız maçlar mı? Mesela yüksek elo'da ben şu an bu, bu wave'e gelmemem gerekiyor ama sohbet ettiğim için hiç mid'e yürümedim. Normalde benim şu an mid'de olmam gerekiyordu. Mid alalım. Bu yüzden bizimkiler orada ölecek. Tamamen benim suçum. Ölmediler. Güzel. Çok iyi. Yoğumu basalım.
Güzel karasat. Kaç lan? Yanlış da W verdim korkudan ya. Ah. Bana kaldı. Güzel. Oo. Yumi'nin ultisi var da. Sıkıntı yok. <laughs> Yumi'nin ultisi var daha sıkıntı yok kanka. Her neyse kanka. Olur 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 öyle şeyler. Sıkıntı yok. Hiç flame atmıyoruz. Bir şey demiyoruz. Adam atamadı ultiyi. Hiç sıkıntı yok. Ama şey bitkinlik attı. Ona rağmen öldük. Demek ki artık öldürmüşüz o adama ya. Yapacak bir şey yok. Her neyse şimdi e, item olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok dürten karşıda birileri varsa bombardıman çok iyi olur. Üçüncü item. Normalde bunu tahsildar da alabilirsiniz. Ben biraz daha kendime güvendiğim için yoğumu aldım. Daha fazla hasar, daha fazla vurmak istiyorum. Eğer ayağa çabuk oynarsanız veya daha böyle kritik vuruş şeyinde oynamak isterseniz tahsildar alıyorsunuz. İkinci item ebedi kılıç, üçüncü item bombardıman da alabilirsiniz. Böyle karşı çok tank varsa, vurmakta zorlandığınız rakipler varsa üçüncü item bombardıman, bombardıman diyorum. Dominik de alabilirsiniz. Çok can çalma varsa da fani hatırat alabilirsiniz üçüncü item. Ama bu maç çok fazla dürtecek rakip şampiyon var. Kai'Sa olsun, Neeko olsun, Mel olsun. Bunlardan korunmak için bombardıman alıp daha uzaktan vurup bir şeyler yapmayı planlıyorum olursa. Buradan kule almaya çalışacağız. Güzel bir hasarımız var. Yoğumudan dolayı. Ya bir şampiyon fight ortasında mermi değişebilir mi ya? Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Şu an sıkıntı var. Neeko niye benim içimde değil? Şimdi burası sıkıntı. Burada ölmemek lazım. Yani biraz buralar hoş değil. Lee Sin'in burada olmaması lazım. Bot side dost çok daha iyi olurdu bizim için. Bir daha pushlayalım. Bottan kule almaya çalışalım. Bence evet, herkesten tapa çıkmış. Bottan beleş kule alacağız. Bir Rengar çıkabilir. Rengar tapta gördük. Tamam, Rengar taptaymış. Yani şu anlık beleş kule alacakmışız gibi duruyor. Oo. Yuumi'nin yaptığı harekete bak. Vallahi respect. Çok büyük respect ya. O kulenin gold'unu bana saldı ya. Bu maçı adama kazandırmak lazım. Şimdi burada hemen base koyalım. Kafamız rahat olsun. Cebimizde güzel bir para var, onu harcayalım. Rengar top side'da. Burada bir tane farm kalmış. Onu da alalım bari. Top'a yürümüyorum hiç. F atmışlar lan. Kanka böyle olmaz ama. Niye F at bunlar? Hoş olmadı. Niye verelim? Yuumi o hareketle benim saygım kazandı yani. Her neyse. Arkadaşlar bugünlük de böyle olsun. Bir elde atacak vaktim yok. Çıkmam lazım. İşim var. O yüzden bugünlük böyle olsun. Hemen bu videoyu editleyip YouTube'a yolluyorum. Kick'te yayınlar açıyorum. Yayınlara gelmeyi sakın unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Aklınızda bir fikir varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.